Allah'ım, Cebrail'in kanadındaki yazılı ismin hürmetine, Mikail'in kanadındaki ismin hürmetine, İsrafil'in alnında yazılı ismin hürmetine, Azrail'in avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin verdiğin Münker ve Nekir ismin hürmetine ve kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı kendisiyle tamamladığın ismin hürmetine ve Adem'in senden öğrenip cennetten indirildiği zaman kendisiyle sana seslendiği ve senin de kabul ettiğin ismin hürmetine, Şit'in sana seslendiği ismin hürmetine, arşı taşıyan melekleri kendisiyle güçlendirdiğin ismin hürmetine, kullarına rahmeti sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, sözlerin tamamı hürmetine, İbrahim ateşe atıldığında hangi isminle sana seslendi de ateş soğuk ve selamet olduysa işte o ismin hürmetine, İsmail kesilirken hangi isminle seslendi de onu kesilmekten kurtardıysan işte o ismin hürmetine, İshak hangi isminle sana yalvardı da sen onun ihtiyacını karşıladıysan işte o ismin hürmetine, Hud hangi isminle sana seslendiyse işte o ismin hürmetine, Yakup sana hangi isminle dua etti de gözlerini ve çocuklarını ona geri verdiysen işte o ismin hürmetine, Yusuf hangi isminle sana seslendi de sen onu kuyudan çıkarıp Mısır'a sultan ettiysen işte o ismin hürmetine, Davud hangi isminle sana seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri onun elinde yumuşattıysan işte o ismin hürmetine, Süleyman hangi isminle sana dua etti de sen onu yeryüzüne kral yaptıysan işte o ismin hürmetine, Eyüp hangi isminle sana seslendi de sen onun içinde bulunduğun sıkıntılardan kurtardıysan işte o ismin hürmetine. Meryem oğlu İsa hangi isminle sana seslenip de onunla ölüyü dirilttiysen işte o ismin hürmetine. Musa hangi isminle sana seslendi de sen onu Tur-i Sina'da hitap ettiysen işte o ismin hürmetine. Hızır hangi isminle sana seslendi de onu suda yürüttüysen işte o ismin hürmetine. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Furkan'da yazılı ismin hürmetine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana mağarada hangi isminle seslendi de sen onu kurtardıysan işte o ismin hürmetine beni bu sıkıntılarımdan kurtar. Beni bu sıkıntılarımdan kurtar Allah'ım. Kurtar Allah'ım. Kurtar Allah'ım.